Hepinize merhaba dostlarım, ben Zero.
Ben Lord.
Ben bot.
Bugün sizlerle beraber yeni oyunumuz Among Us oynayacağız. Bakalım nasıl bir oyunmuş. Hadi videoya geçelim. Lan ne ara gördün de bastın ya?
Ne oluyor? Ya ne yapıyor bu? Aha biri ölmüş. Gördü ha bu. Dur.
Ha.
Sarının dediğine inanın bak.
Sarı kimi gördün söyle bakayım.
Sarı kesin Zero'yu gördüm.
Yo, ben bir şey yapmadım vallahi.
Sus sus.
Ben suçsuzam. Neden bastınız yazmış.
Canımız istedi.
Acaba?
Aslında mantıklı dur. Neden?
Adam öldürmüşler, görmüyor musun? Sarı yazsana. Duyuruyu başlatıyor. Kesin sarı yaptı.
Sus.
Kesin sarı yaptı.
Tamam sarıya basıyorum ben.
%100 sarı yaptı.
Sarıya bastım.
Bak ne yazmış.
Evet, İngilizceniz nasıl?
Can somebody take care my child? Benim İngilizce bitti.
Bisik bilmiyor.
Tamam yeter. Yeter, bu lanet şeyi duymak istemiyorum daha fazla.
Sarıya basın. Sarıya basın. Hadi bu seni bekliyorum.
Lan ben kendime oy veriyorum.
<laughs>
Vallahi herhalde kendime oy verdim.
Bize basacaktık kesin ha.
Oo, ikisi de aynı. Mor ne alaka ya? Tamam.
Yeşil benim nasıl ya?
Kimse gitmedi. Yo, iki tane daha duruyor.
Hadi beraber gezek gelin.
Yok.
Size ben güvenemiyorum artık cidden.
Ben senden gezdim.
Yo dur ben yanındayım.
Güvenmiyorum da.
Gel.
Dur üstte görevim var. Göreve gidiyorum ben.
Nerede?
Doğulan dildiriyor.
Allah'ım bu beni öldürecek.
78 90 100.
Kesin öldürecek. Gitsene o evladım ya.
Geliyorum.
Bu ne lan?
Nerede görev var? Aşağıda.
Tamam, ben bunu yaptım.
Kim lan?
Ya.
Kim basıyor ya?
Arkadaşlar bırakın da bir oynayak ya.
Dur bu Türk.
Kim? Söyle hadi.
Evet Furkan.
Furkan.
Lan iyi lan.
Green. Hangisi oluyor lan?
Yeşil diyorlar da ne alaka?
Yeşile verdim ben. Ben bu çocuğa inanıyorum.
Yeşil. Bence o Furkan ha. Bence o Furkan'a gidiyorum abi.
Yeşil sana verdiydi bu.
Furkan gidiyor. Bence buydu ha. Hatırladım.
<laughs>
Bu değilmiş lan.
Oğlum yeşildi ya.
Olsun, ben onu sevmedim ya.
Hangi yeşil? İki
Ay götüm.
tane yeşil var.
Burada
Oy.
Karşısında iki yeşil beni aldı. Lan kapıyı kapat.
Kim kapattı lan kapıyı?
Ha ha. İyi lan, öldürmedi.
Ne oluyor?
Bak kendime şüphelendiriyorum.
Arkasından koştu zaten, kaçıyor.
Abo!
Kart geçmiyor İbo, niye?
Vay adi vay.
Kanka yavaş yapacaksın onu, yavaş yavaş.
Beraber gel. Abo!
Sakin. Ayarı var onun ya. Oğlum o kadar yavaş değil ya.
Tamam.
Ya abi çıldıracağım ya.
Allah'ım. Emre'ymiş.
Katille beraber gez ya, dikkat et.
Gel. İbo yan yana dur, bu bizi öldürecek galiba. İşte dur oğlum, dur. Tamam böyle dur lan.
Böyle dursaydın.
Ha ben fark etmedim, bir dakika.
Böyle dur.
Bu görüyor zaten şu an bizi. Ha? Oğlum gözünüzün önünde öldürdü.